Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El muslimu men selimel muslimûne min lisanihi ve yedihi. Sadaka Resulullah aleyhissalatu vesselam. Bugün inşallah insanın söz söylemesi, ağzından çıkanlarının, çıkan şeylerin e, mesuliyet oluşturup oluşturmamasıyla ilgili bir mevzuyu konuşacağız inşallah. Söz söyleyebilmek, konuşmak, sohbet etmek, insanlarla iletişim kurmak, biz insanlara verilmiş olan bir özelliktir değerli cemaat. Yani hayvanlarda, dağlarda, taşlarda esasen böyle bir özellik malumunuz yoktur. Tabi Allah konuşturdu mu, şu dili nasıl konuşturuyorsa onları da dağı taşı da konuşturur. O işin ayrı boyutu. Ama esasen insana verilmiş olan bir özelliktir bu konuşma yetisi. Ve bu konuşma yetimizden dolayı da Allah katında bir sorumluluk vardır. Bunların bir sonucu vardır. İnsan iman etmek, işte namaz kılmak, ibadet etmek, kulluk etmek, sabretmek, günahlara karşı, haramlara karşı sabretmek için ile ilgili imtihanı olduğu gibi ağızdan çıkan sözlerin sonuçları hususunda da sorumludur, imtihana tabidir. Başta okuduğum ayet-i kerimede e, Arapçasını vaaza başlarken Allahü Teala mealen şöyle buyuruyor. İnsanın söylediği her söz için yanında gözetleyen, hani kiramen katibi melekleri var ya sağında solunda. İnsanın söylediği her söz için yanında gözetleyen, yazmaya hazır bulunan bir melek vardır buyurulmaktadır bu ayet-i kerimede, Kaf suresinde. Dolayısıyla söz yabana atılır bir şey değildir. İnsan bir sözle Müslüman olur. Cennete girer, Allah'ın sevabını, Allah'ın rızasını kazanır. Mesela La ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü. Bunlar nedir? Sözdür bunlar. Bu sözlerle biz, bir söz diyorsun ama ebediyen cennete vesile ediyor. Bir söz diyorsun, inkar ediyorsun, ebediyen cehenneme atıyor. Cehenneme vesile oluyor. Dolayısıyla sözün önemi büyüktür. Hani demişler ya atalarımız, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Öyle demiş büyüklerimiz. Yani bir sözün değeri büyüktür. Dilin yarası da ağır olur. Kılıcın kestiği yer doktora gidilir, ilaç yapılır, dikiş yapılır, geçer. Ama dilin yaptığı yara, dilin sorumluluğu Allah muhafaza ağır olabilir. Kişinin ebedi cennetine veya cehennemine vesile olabilir Allah muhafaza. Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifte buyurmuştur ki, Kul Allah'ın gazabını gerektiren bir söz söyler fakat o sözün kendisini Allah'ın gazabına çarptıracağını hiç düşünmez. Oysa Allah o kimseye o kötü söz sebebiyle kendisine kavuşacağı kıyamet gününe kadar gazap eder. Allah muhafaza. Yani bir söz söylüyorsun, Allah korusun, Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurmasına göre kıyamete kadar Allah ona ne yapıyor? Sürekli gazap ediyor. Dolayısıyla ağızdan çıkan şeye dikkat etmek gerekir. Tabi bu durum bizim her daim ciddi, böyle mazbut, kaşları çatık olmamızı gerektirmez. Yani bizler şakalaşmayan, hep ciddi olan Müslüman bu demek değildir. Yani şakası olmayan, esprisi, gül, gül, gülmesi olmayan insan değildir Müslüman. Müslüman şakalaşır, eğlenir, oynar, espri yapar, güler ama bunu da Müslümana yaraşır bir şekilde yapmalıdır. Yani bu konuda da mesela ne yapmaz Müslüman? Din konusunda şaka yapmaz. Konu dinse orada ciddi olunur. Efendimiz Aleyhisselam da gülmüşler, şaka yapmışlar. Şaka yapıldığı zaman onlar da müsamaha göstermiş, bir şey dememişler. Ama din ise konu, o zaman Allah ise, peygamber ise, İslam ise onun şakası olmaz. Şaka niyetiyle de olsa İslam ile ilgili, Allah ile ilgili, peygamber ile ilgili şaka yapılmaz. Bir rivayete göre Efendimiz Aleyhisselam şimdi seferlere çıkıyor, savaşlara. Tebük isimli bir sefer var. Ona çıkıyor Efendimiz. Sefere giderken münafıklardan bir grup Resulullah Aleyhisselam hakkında şöyle konuşuyorlar. Şu adama bakın. Münafıklar diyor peygamberimize. Şu adama bakın. Şam saraylarını fethetmek istiyormuş. O nerede? Şam saraylarını fethetmek nerede? Böyle demiş münafıklar. Bu durum Resulullah Aleyhisselam'a vahiy ile bildirilince münafıkları çağırıyor. Kendilerine niçin böyle yaptıkları soruluyor. Onlar da diyor ki münafıklar, ya biz yolculuk zahmetini unutturmak için şakalaşıyoruz. Şimdi yolculuk bugünkü gibi uçakla, böyle klimalı otobüsle, arabada değil. Yürüyerek, deve üstünde, at üstünde, eşek üstünde neyse yolculuk zahmetini unutturmak için ya Resulallah şaka yapıyorduk dediler. Böyle mazeret ileri sürdüler. Böyle tabii yalan söylediler. Bunun üzerine Allah şu ayeti indirdi. Tevbe suresi altmış beş altmış altı. Estağfirullah. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. Siz Allah'la, Allah'ın ayetleriyle, Resulullah'la şaka mı yapıyor, alay mı ediyorsunuz? Devam ediyor ayet. La ta'teziru. Sakın mazeret ileri sürmeyin. Kad kefertum ba'de imanikum. Siz iman ettikten sonra kafir oldunuz. Allah buyuruyor ayette. Ayet ortada. Tevbe suresi altmış beş altmış altı. Adamlar bir şaka yaptı kendilerince, münafık işte zaten münafıklar. Yani bu ayet bize bunu gösteriyor. Din ile ilgili öyle şaka olmaz.
O yüzden bu konuya dikkat etmek gerekir. Şaka yapacaksak da Müslümana yaraşır bir şekilde şaka yapmalıdır. Müslüman her konuda olur olmadık şeyleri söylememelidir. Ağzından çıkanı kulağı duymalıdır. Efendimiz Aleyhisselam yine bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Üç şeyin şakası da ciddisi de ciddidir. Üç şey vardır ki ciddi söylersen zaten ciddi, şakası da ciddidir. Bunlar nikah, boşanma ve ricattır. Bunların ayrıntısına girmeyeceğim ama bir tanesinin örneğini vereceğim boşanma ile ilgili. Mesela kişi şaka yoluyla karısına, evli adam, evlenmiş, İster bir ay geçmiş olsun, ister bir gün geçmiş olsun, ister altmış yıllık evli olmuş olsun, hiç sıkıntı değil. Şaka yoluyla karısına seni boşadım hatun dese mesela. Şaka yoluyla. Adam ciddi değil. Bu durumda o karı koca artık birbirine değerli cemaat iki yabancı olmuş olur. Ne demek iki yabancı? Onun artık eline tutamaz. Çünkü yabancı bir erkek, yabancı bir kadın eline tutarsa ne yapmış olur? Haram işlemiş olur. Çok affedersiniz, yabancı bir erkek ve kadın birlikte olabilirler, olamazlar. O andan itibaren altmış yıldır evliydi, elli yıldır evliydi, otuz yıl fark etmez. Boşadım dedim, bitti. Artık nasıl yabancı bir kadınsa, yabancı bir kadınla nasıl herhangi yani bir münasebet caiz değilse onu o kadınla da artık haram olmuş olur. Şaka yapmıştım hocam. Peygamberimiz ne buyurdu? Ciddisi de ciddi, şakası da ciddi. Boşanmanın şakası olmaz. Evlenen kişi alfabeden B harfini, boşanmayı falan silip atmalıdır artık aklından. Öyle şakası olmaz bunun. Çünkü Peygamberimiz buyurmuş. O ya o buyurduysa bu hükümdür, olay kapanmış demektir. Bu da dil ile ilgili yaptığımız hatalardan biri. Allah muhafaza buyursun. Yine dil ile ilgili değerli cemaat, belki de en çok işlenen günah nedir? Gıybettir. Allah Hucurat Suresi on ikinci ayet-i kerimede Estağfirullah. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten. Devam ediyor ayet. Siz, sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Buyuruyor. Fekerihtumuh. Bak işte bundan tiksindiniz. Bunu söylemek bile insana tiksinç, tiksinti verir. Yani böyle buyurarak gıybet etmenin adeta bir yamyamlık olduğunu ifade ediyor Allah. Demek ki A şahsı B şahsı hakkında gıybet ediyorsa A şahsı B'nin tabiri caizse saldırmış, zombi gibi etini yiyor, yamyamlık yapıyor demektir. Allah böyle buyuruyor.
Çünkü gıybet değerli cemaat insanlar arasını <clears throat> bozmaya sebep olarak toplumda güvensizlik oluşturur. Konuşa konuşa insanlar birbirinden soğur, güven hissetmez. İslam'ın ise bizden istediği nedir? Huzur ve güven dolu bir ortam oluşturmaktadır. İşte birbirinize selam verin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde. Selamı yayın ki bu birbirinizi sevmenize, kardeşliğinize vesile kılsın. Ama tam tersi gıybet edilirse ne olur? İnsan insandan soğur, onu sevmez. Yine başta okuduğum hadis-i şerifte Arapçasını vaaza başlarken El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Yani ben öyle biri olmalıyım ki komşular, akrabalarım, köylüm, ahali beni gördüğü zaman sokakta ben oturuyorum diye biri kahvede oturuyor diyelim. Beni gördüğü zaman o kahvede oturan o komşum, o köylüm, akrabam şöyle demelidir. Bu adam öyle bir adam ki benim hakkımda, benim yanlışlarımı biliyor aslında bu. Ama ona rağmen başkasına anlatmaz. Ona rağmen beni rezile ifşa etmez başkasına. Böyle biri olmalıyız biz. Yani Müslüman diğer Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Hadis-i şerifi aslında bizim işte böyle emin, güvenilir biri olmamızı gerektirir. Aynı Peygamberimiz gibi Muhammedül Emin derlerdi ona. Çok güvenilirdi. Kafirler bile, müşrikler bile ona emanette bulunurdu. Ondan, elinden ve dilinden emin idiler. Biz de peygamber niye gönderiyor değerli cemaat? Niye gönderiyor Allah peygamberi? Hem kitabı bizlere anlatsın diye hem de bizler onun gibi olalım diye. Biz şimdi diyoruz ya, ya hocam ben kim peygamber gibi olmak kim? Biz kim peygamber gibi ol... Öyle değil. Allah onu insan, melek değil ki o. İnsan o da. Adeta Allah şunu diyor. Bu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gönderdim. Siz de onun gibi olun. Tamam. Yüzde yüz olamayız. Bize peygamber Cebrail gelmeyecek, vahiy getirmeyecek. Bizim sahabemiz olmayacak. Ama biz mümkün mertebe gıybet etmemek suretiyle, selamlaşmayı yaymak suretiyle, onun sünnetlerini yaymak, onun sünnetlerini yapmak suretiyle ona örnek olmalıyız. Onun gibi olmalıyız. Dolayısıyla gıybet konusunda da, dil, dilden emin olma konusunda da böyle olmalıdır. Komşumuz, akrabamız bizi görünce bu adam benim hakkımda kötü bir şey söylemez demelidir. Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor yine bu konuyla ilgili.
İnsan sabahlayınca bütün organları dile başvurur. Yani böyle bir temsili bir anlatım yapıyor Efendimiz. Şöyle böbrek, dalak, akciğer, kalp, kol, bacak, parmak, göz, burun, dil bir yerde oturduğunu düşünelim değerli cemaat. Bütün organlar dilin yanına geliyor. Hani hocam top, hadi şu komşumuza gidelim, bunun bir sıkıntısı var, toplanıp gidelim diyoruz ya beş on kişi. Organlar da adeta kol, bacak, göz, kulak neyse toplanıp dile gidiyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam anlatmasına göre. Bütün organlar dile başvurur ve ona adeta şöyle derler. Yani hal il, manevi alemde. Bizim haklarımızı korumak hususunda Allah'tan kork. Biz ancak senin söylediklerinle ceza görürüz. Öyle değil mi? Ben şimdi Allah Allah inkar etse ben kolum yanacak, yüzüm yanacak değil mi? Neden yanacak? Dilimden çıkan şeyden dolayı cehenneme giriyorum ya, Allah korusun. Kolum yanacak, saçım yanacak, yüzüm yanacak, bacağım yanacak, oram bura her yerim yanacak. Şimdi neden yandı? Dilimle bir şey söyledim de ondan yandı. İşte organlar gidiyor. Sen söyleyeceklerinle biz ceza görürüz. Biz sana bağlıyız. Aman ha dikkat et. Aman bak. Ağzından çıkanı kulağın duysun bak dikkat et. Eğer sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Eğer sen eğrilir yoldan çıkarsan biz de sana uyar senin gibi oluruz. Yani hadis-i şerifte de görüldüğü gibi dilden çıkan sözler ile bütün bedenin güzelliğe yani cennete cemalullah'a girmesine yahut dil ile bedenin ateşine vesile oluyor bu dil. Böyle buyurmuş Efendimiz. Yine başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam bazı amelleri anlatıyor. Cihat işte İslam'ın zirvesidir. Hac şöyledir, namaz böyledir. Bazı amelleri anlatıyor Efendimiz Aleyhisselam bir, bir sahabesine <clears throat> Muaz radıyallahu anh'a. Bunları anlattıktan sonra Efendimiz buyuruyor ki ya Muaz, sana saydığım bütün bu faziletli amellerin kabul olması için kabul olmasının kendisine bağlı olduğu şeyi, meselenin can damarını bildireyim mi? Buyuruyor. Muaz, ya Resulallah, tabi bildir ya Resulallah buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselam dilini işaret ederek bunu tut buyuruyor. Ne demek bu? Senin haccın, cihadın, namazın, zekatın kabul olmasını mı istiyorsun? O zaman ağzından çıkanı kulağın duysun demek istiyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani bir şey söylersin, hac gider. Bir şey söylersin, umre gider. Bir şey söylersin, cuma kıldın, gitti. Muaz demiş ki, ya Resulallah biz konuştuklarımızdan da mı hesaba çekileceğiz? Peygamberimiz adeta öyle, hay Allah canını almasın. Ey Muaz, insanları yüzüstü cehenneme süren dillerinden başka bir şey değildir ki zaten. Müflis hadisi vardır değerli cemaat. Müflis hadisi. Kul kıyamet günü getirilir. İyilikleri, kötülükleri neyse.
Bir yere konulur. Bir adam çok iyilik yapmış diyelim. Size iflas eden kimseyi bildireyim mi diye sorarak başlıyor Efendimiz Aleyhisselam. Bildir ya Resulallah diyorlar. Kişi getirilir kıyamet günü, amelleri koyulur. Ama ona sövmüş, bunun gıybetini yapmış, onun malını çalmış, onun hakkına girmiş. Mesela dil ile günaha, en çok günaha girilen organ, dil. Ona sövmüş, onun gıybetini yapmış. Ne oluyor? Bir dağ şeklinde amelleri var. Hac var, zekat var, namaz var. Diyelim ben olayım o kişi, Allah korusun öyle olmaktan. Hocamın gıybetini yaptım. Hop namaz gitti. Bey amcamın başka bir günahına girdim. Umre oraya gitti. Zekat oraya gitti. Sabah namazı oraya gitti. Oruç oraya gitti derken hop azaldı. Bitti. Sıfırlandı. Ama hala buradakilerin günahına girmiş. O ne olacak? O kişinin günahından alacak. Bir daha bitmedi. Bu sefer onun alacak, bunun alacak. Bu sefer yani dağ gibi ameller sıfırlanmıştı. Şimdi eksiye düşüyor. Hani Konya'da obruk oluşuyor ya değerli cemaat. Tepelik bir yer var. Obruk oluşuyor, düşüyor. Hop yerin altına. Çukur oluşuyor. Aynı onun gibi kişi Allah muhafaza bu dili sebebiyle, gıybeti sebebiyle Allah muhafaza buyursun. Yani ya Resulallah diyor ya Muaz radıyallahu anh. Dilden dolayı biz hesaba mı çekeceğiz? Tabii ki dilden dolayı hesaba çekileceğiz. O yüzden bu dil çok önemli değerli cemaat. Bu Efendimizin aleyhisselamın anlatmasına göre meselenin can damarıdır. Dil her şeydir. Allah muhafaza o dil ile bir küfür sözü söylersin. Yani Allah korusun dinden çıkaracak söz. O seksen yıl, seksen yaşında adam seksen yıldır ibadet ediyor. Son nefeste imanını bozarsa cennete girebilir mi değerli cemaat? Giremez. Önemli olan son nefestir. Son nefesle birlikte ya cennete gider ya cehenneme gider. Allah bizi cennetliklerden eylesin. Yine başka bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Her kim Allah'a ve ahirete inanıyorsa ya hayır konuşsun ya da sussun. Hadis-i şerifte böyle buyuruyor. Mesela ölülerin veya hastaların yanında nasıl konuşacağız? Konumuz ne? Dil ile ilgili almamız gereken tedbirler. Bir yere gittik hasta ziyareti, adam şu kadar yaşında, seksen yaşında. Gittik ziyarete. Ne diyeceğiz orada? Orada ne konuş? Efendimiz buyuruyor ki hasta veya ölünün başında bulunduğunuz zaman güzel sözler söyleyin. Olur olmadık şeyler, kötü şeyler söylemeyin. Zira melekler sizin dualarınıza amin der. Şimdi gittik diyelim seksen yaşında bir amcanın yanına. Hasta, baya kötü. Şimdi gittim ben orada diyorum ki benim babam da seksen yaşında vefat etmişti.
E şimdi adam orada zaten can çekişiyor veya ölüm korkusu yaşıyor veya bir şey yaşıyor. O adamı orada denir mi o? Denmez. Peygamberimiz ne büyük güzel söz. Maşallah amca ne güzel ya. Bak iyi gördüm bu sefer seni. Öyle deyin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani adamın hastalığından benimki de öyle gitmişti. Yani ya hastayı üzecek, korkutacak ya onun oğlunu, kızını, akrabasını korkutacak sözler söylemeyin, söylememelidir. Güzel sözler söyle. Ölecekse zaten ölecek. Bizim söylememizde de bir şey değişmeyecek ama ölecekse zaten ölecek. Ama biz ne yapmalıyız? Dilimizle ortamı daha böyle yumuşatmalı, güzel sözlerle moral vermeliyiz. Efendimiz bu şekilde buyuruyor. Tabii bu konuyla ilgili söylenecek söz çok ee, ama vaktimiz tabii bitti. Rabbim bizleri, Efendimiz buyuruyor ki iki dudak arasına, iki bacak arasına, yani diline ve cinsel organı koruma hususunda bana garanti verin, size cenneti garantileyim buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu iki şeye dikkat. Biri dil. Dilden çıkan söz Allah muhafaza kişiyi cennete veya cehenneme götürür. Rabbim bizleri güzel sözler söyleyen, doğru sözler söyleyen ve son nefeste de en güzel sözü buyurun birlikte eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu olarak şehadet sözünü söyleyerek cümlemize huzuruna varmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.